Bu videoda izlemeniz gereken en iyi 10 Netflix fantastik filmlerini listeledik. Başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Listemizin ilk sırasında, Frankenstein, Ölümsüzleri Savaşı, yer almakta. Filmin konusu, Victor Frankenstein'ın kendi elleriyle yarattığı Adam'ın hikayesini ele alıyor. Adam yaratıldığı günden bu yana, yaklaşık 200 yıldır amaçsız bir şekilde hayatını devam ettirilen kendini gargoyle ve iblisler arasındaki savaşın tam içinde bulur. Her iki taraf da Adam'ın ölümsüzlük sırrını elde etmeye çalışmaktadır. İkinci sıramızda, Aşk ve Canavarlar yer almakta. Filmin konusu, canavarların dünyayı ele geçirmesinden tam 7 yıl sonra Joel Dawson insanlardan geriye kalanlar ile yaşam mücadelesi verirler. Yer altında yaşayan Joel lisedeki kız arkadaşını telsizde bulur ve 80 mil ötede koloni ile yaşamaktadır ve Joel tüm risklere rağmen gitmelidir. Üçüncü sıramızda Kutsal Savaşçı yer almakta. Filmin konusu, dünya yüzyıllar sonrasında artık tahrip olmuş ve yalnız bırakılmıştır. İnsan ırkı ve vampirler arasında geçen savaşta henüz kimin üstün olduğu bilinmemektedir. Yeğeni vampirler tarafından kaçırılan bir papaz kilisenin koyduğu kurallara karşı gelerek yeğenini kurtarmak için mücadele verecektir. Oldukça zor ve tehlikeli yollardan geçecek olan Priest, bu yolda arkadaşlarından olan Ted onu yalnız bırakmayacaktır. 4. Brit. Filmin geçtiği dönem insanların, orkların, elflerin ve perilerin, yani kısaca bütün fantastik ırkların bir arada yaşadığı ütopik bir zaman dilimini anlatıyor. İnsan ırkına mensup Daryl Ward ve ork ırkından Nick Jacoby gece devriyesinde birlikte çalışan iki polis memurudur. Aralarındaki farklılıkları aşmanın yanı sıra kanunu çiğneyenlerle de mücadele etmektedirler. Bir gün korkunç güçlere sahip bir obje bulurlar ve kehanetlerin bahsettiği bir savaşın ortasına düşerler. 5. Van Helsing. Filmin konusu, Gabriel Van Helsing, hatırlamadığı geçmişindeki bir lanetten dolayı reddedemediği bir görev almıştır. Vatikan'daki gizli bir örgüt için çalışan Van Helsing, dünyaya kabuslar yaşatan şeytani yaratıkları avlamaktadır. Efsanevi ölümsüz vampir Kont Drakula'yı yok etmek için Transilvanya'ya gönderilen Van Helsing, bu bölgenin, Drakula'nın yarattığı korku havasıyla onun tarafından yönetildiğini görür. 6. Valerian. Filmin konusu, bütün evrenin tek hakimi insanların yönetmiş olduğu bir gezegen ve bunların kurduğu hükümet tarafından kontrol altındadır. Fazlaca türe ev sahipliği yapan Alfa gezegeninde bulunan kumandanlar tarafından görevli olarak Valerian gönderilir. Özel ajan olan Valerian'ın başından geçen fantastik hikaye sizlerle olacaktır. 7. Yıldız Tozu. Sevdiği kadının aşkını kazanabilmek uğruna bir erkeğin, yapabileceklerinin defalarca sınandığı hikayelere yeni bir örnek de, Matthew Vaughn'un son filmi Yıldız Tozu ile geliyor. Tristran, aşkının kalbini kazanabilmek ve onun için kayan bir yıldızı yakalayacağına söz verir. Ama sevgilisi Wayne ile çıktıkları bu yolda, korsanlar ve cadılarla dolu büyük tehlikeler onları beklemektedir.
8. Konstantin. Los Angeles'lı özel dedektif John Constantine'in doğaüstü olaylardaki başarısı yadsınamaz. Bu başarısının, kelimenin tam anlamıyla, cehenneme gitmiş ve geri dönmüş olmasıyla yakından ilgisi vardır. Eliyle tutup gözüyle görmediği hiçbir şeye inanmayan polis memuru Angela Dodson, ikiz kız kardeşi esrarengiz bir şekilde intihar edince, Konstantine'le işbirliği yapmak zorunda kalır, ikili cehennem yaratıkları ve iblisleri alt edip, Los Angeles'ın karanlık sokaklarında yollarını bulmak için birlikte savaş verirler. 9. Pamuk Prenses ve Avcı. Kötü kalpli kraliçe sonsuz güç için yeryüzünde kendisinden daha güzel olan tek kişiyi, Pamuk Prenses'i ortadan kaldırmak için yetenekli avcıyı zorla görevlendirir. Fakat Pamuk Prenses'in insanlığı karanlıktan kurtaracak güce ve seçilmişliğe haiz olduğunun farkında değildir. Kendisini öldürmeyen avcıdan savaş sanatı eğitimi alan prenses şimdi halkını karanlıktan kurtarmak için mücadele eder. Listemizin son sırasında Kara Kule yer almakta. Filmin konusu, bilim kurgu, fantastik, korku türünde ve 2017 yapımı Kara Kule filmi ünlü bir romandan sinemaya uyarlanmış ve ünlü oyuncular yer almaktadır. İnsanların dünyası ve orta dünyanın korunması için kötü ellere geçmemesi ya da yıkılmaması gereken tek yer Kara Kule'dir. Rüyalarında gördüğü şeylerden oldukça etkilenen Jake Chambers bazı bağlantıların olduğunu fark ettiğinde ipuçlarının peşinden giderek Kara Kule'nin varlığını görecektir. Kara Kule'nin savunmasından sorumlu olan orayı korumak üzere görevlendirilen silahşör, Roland Deschain de büyük savaştan kurtulamayacak ve savaşta canı pahasına orayı korumaya çalışacaktır. Listemiz bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin de sevdiğiniz filmler varsa yorumlar kısmına görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.